Hoş geldiniz. E'si duyulmayabilir. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı aksesuar tanıtımı. Hangi aksesuar kötü, hangi aksesuar iyi, bunları anlayacağız. Umarım başarılı oluruz. Tamam. Şimdi bu aksesuarın adı otomatik nişan. Piper hani evet, burada olduğumuzu zaten bilir ya. Ben kendime üzülüyorum yani. Sen de bana üzülüyorsun. Ne kadar iyi bir kalpmiş. Alay niyetine de yapanlara sakın sakın. Alay edenle ilginiz yok. Yani mesela siz kaleci değilsiniz. Adam da top onda. Topu atıyor. Yine atıyor. Sizle bir ilgisi yok. Yani böyle. Aa dur. Yapamam. Şimdi şuna bir vuralım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi yanına mı yaklaşsak ne ya? Şunu da yavaşlatayım. Olmadı. Tamam arkadaşlar, anladınız muhtemelen. Piper ateş etmiyor ve böyle yavaşlatan bir şey götürüyor. O da rakipleri 100 hasar verip yavaşlatıyor arkadaşlar. Şimdiki aksesuarımız ise bu. Tamam. Ben size tanıtmadığım aksesuarları bu seride tanıtacağım ve sizin de merakınız havalara uçacak. Yani gidecek. Ama bu çok zor ya. Bunun için ooo süperi doldur. Adama vur. Sandığa vurursan dolmuyor. Bak sarı yerin dolması lazım. Yani sarı yer derken hani şuradaki şey var ya. Ateşi. Aga ben sana ne yapıyorum yani? Aga niye isabet et? Tamam et. Ama az önce niye isabet etmiyor? Yani ben 5. olmak istiyorum şu anda. İlk 5'e girmek. Yani 5. olmak istiyorum. İlk 5'e girmek mi denilir mi? Yes be. Şükürler olsun. Daha da bir şükürler olsun. Daha da bir şükürler olsun. Artı neye biliyor musunuz? Beni öldürmeye çalışan Kolonel Raflı öldü. Şunu bir alayım mı? Almayayım, tamam. Hop. Yok. Ya aklım al diyor ama ben alamayacağım.
Dur. Girmez be. Tamam. 6 kupamızı da buradan almış oluyoruz. Ben bunu takımla yapmak istiyorum. Tamam, bu çok iyi. Ay dur, iyiye bas. Şimdi hızlıca başlayalım arkadaşlar. Ve süperimizi doldurarak mayınlarımızı onlar görmeden, yani duymasın. Onlar görmeden hemencecik bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi şu hop. Tamam. Dur dur. Ama bir mermim de isabet eder herhalde. O kadar da değil ayol. Ha, tamam, bu kadar da olurmuş. Tamam, olmaz, kabul ediyorum. Bu dünya şanssızlık, elimde bir şanssızlık. 10 tık hakkı veren mega kutudan kaç yazarmış? 1. Sonra da Supercell dermiş ki pardon, onu 1 yap. Tamam mı? Şimdi konsepte 10 tık hakkı veren mega kutu. Tamam, konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Bundan aga yanlış güç küpüne gitmemi istiyor ama ben gitmem. Bu hiçbir şey kalmaz. Arkadaşlar tamam. O olacak. Kaç kaç. Aga be. Gördünüz mü şansı? Benim de suçum değil. Hayır, hiç kimsenin suçu değil yani. Ama bu kadarını da beklemem ya. Bir ömür orada saklanıyor ve şimdi size sinirinizi bozan, sinir bozucu bir şey diyeceğim. Konuşurken öldürüyorlar burada ama. Satanlardansın. Ben video çekmeden önce sattılar bir kere. Tabii siz görmediniz. İkimiz de bir takımla arkadaş olduk. Sonra da bizi satar mı? Gördünüz mü arkadaşlar, bu işe yarıyor.
Ama kasıyor yani bir yandan. Kaç kupa düştük arkadaşlar. Bunu iki savaşta halledebilirim diye düşünüyorum. Anladınız ya, şimdi anlatmayacağım ve kupamı geri alacağım. Aga aldım. Aldım. Pek düşünmüyordum alacağımı ya. Keyan bak, rakibini küçümsemeyeceksin. Aman ben bunu alırım demeyeceksiniz. Bir atayım mı? Bakın atayım mı diye buna diyorum. Çünkü atarsam belki beni görürler. Aga cumartesi gününde kasıyor ya, sinir geldi bana. Bakın ama şurada birisi olup geçse ve bam diye patlasa çok güzel. Bu arada tabletimin sesi çıkıyor mu? Şimdi yatan. Oo! Dur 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 vurayım bir. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir kereden maç oynayın. Oluyor. Yani iki kupaya ihtiyacım var. Hani iki kupaya ihtiyacın mı var derler ya, ya da bir kupa. Bir kupan gitse ne olur derler ya. Haksızlar. Bakın. Bakın insanın en fazla 11-12 kupası gider. Bunu unutmayın. Rütbe 35 olunca belki de, yani bilmiyorum ama 13 kupası da gidebilir. İyi. İkimiz de doğayla alakalıyız. Bak lütfen bak. Sen çalılığı seviyorum. Ben de kargayı seviyorum. Sen bir bilim adamısın. Ama burada Mortis almak mantıklı çünkü mezarlar var. Yani ürkütücü. Bakın etrafınıza bakın. Ben elimden geldiğince görünmeyip size göstermeye çalışıyorum. Bakın şurada da bir Frank vardı. Yani burası Frank'le alakalı bir şey. Hani balyozlu olan. Yani bilmeyenlere diyorum, yoksa Frank'in balyozu var. Onu bilmeyebilirsiniz. Yeni oyuna başlayan arkadaşlar. Beni... Aga dur, yanlış yere gitti. Yanlış yere gitti. Yanlış yere gitti.
Aga şükür kurtardık. Tamam. İki kupaya ihtiyacımız var. Şunları da bir reklam etmeyin be. Bak seviniyor. Bir izleyin. Tamam, sevinmiyor, kabul et. Evet arkadaşlar, diğer videomuz da gelecek bu arada. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada evde kalmayı unutmayın. Görüşürüz.